Ben Fatih Kıcık, 2012 yılından beri Sütiş bünyesinde çalışıyorum. Sütlü tatlı ustasıydım daha önce. Şu an dondurma bölümünde şeflik yapıyorum. 2 haftalık eğitim alma fırsatımız oldu İtalyan şeften ama aynı zamanda daha sonrasında yaklaşık bir 5-6 ay kendimi geliştirme sürem oldu. Hem bölüm adına hem kendi adıma birçok dondurma çeşidi yaparak hem kendimi geliştirdim hem bölümümdeki ürünleri zenginleştirdim. Bizim dondurmamızı özel kılan şey kendi çiftliğimizden gelen manda ve inek sütünü kullanıp dondurmayı dondurma yapan madde, yani salebi kullanıyor olmamız. Benim en sevdiğim dondurma manda sütünden kaymaklı dondurma. Çünkü bir aroma verici yok içinde, ekstra bir tat yok. Tamamen dondurmanın saf hali ve kalitesi ön plana çıkıyor. İşini tutkuyla yapmak, ekip ruhuna inanmak ve ürüne kuru malzemelerle, dondurmayla konuşabilmek bence. Çünkü o duyguyu aldığınızda ortaya çok güzel tadımlar çıkıyor. İçeri girdiğinizde o çikolata kokusu olsun, kendi çikolatamızı yapıyor olmamız, çikolata ganaj. Bunların hepsi bana çok büyük zevk veriyor. Çok mutlu oluyorum. <laughs> Dondurma tek bir mevsime hitap eden ürün değildir. Her mevsime hitap eden güzel bir üründür. Afiyet olsun.